Biliyorsun bizim bölgemiz ancak ormanlarla da epey bir ormanımız var. 3-4 tane mahallemiz ormanlarla iç içe, hemen sınırında. Haliyle hem onların uyarması konusu, hem ormanlarda piknik alanlarımız bizim çoktu. Onları yasakladık ama yine de gizli piknik yapma ihtimalleri yüksek. Bu konuda da sizlerin aracılığıyla istirham ediyoruz. Birazcık sabretmeleri gerektiğini. Hem jandarmamız, hem emniyet müdürlüğümüz, hem itfaiyemiz, Göktürk itfaiyemiz, hem Eyüpsultan Belediyesi olarak hem gündüz hem gece 24 saat nöbet tutuyoruz. Dronlarla emniyetimiz havadan kontrol ediyor. Atlı polislerimiz orman içinde araçların giremediği yerlere kadar girip oralarda incelemelerde bulunuyorlar. Yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani önleyici aslında biz şu anda önlem alıyoruz. Yangın çıktığında ucunun nereye gideceğini ve nereye gidemediğini bizler de ne kadar ulaşamadığımızı net bir şekilde gördük Akdeniz'deki olanlardan. Böyle bir kaosla yaşanmamak için tedbirlerimizi baştan alalım istiyoruz. Bu mihvar üzere de sizler aracıyla da bölgemizdeki vatandaşlarımızdan azıcık piknik ihtiyaçlarından fedakarlıkta bulunmalarını, birazcık bizlerden gelecek ikinci habere kadar bu işlerden uzak durmalarını temenni ediyoruz.